Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Mart'ın 25'inde çeliklediğimiz limonlarımız yaklaşık bir 5 ay geçmiş. Maşallah hepsi tutmuş vaziyette. Yaklaşık bir kutuda 15-20 tane var. Bazılarında çiçek var. Gördüğünüz gibi. Bunları ben tekrar Mart'ta söküp tüplere alıyorum arkadaşlar. Kökleri daha güçlü oluyor. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, limonlarımızın 25 Mart'ta çeliklediğimiz limonlarımızın son hali. Gördüğünüz gibi gelişimleri güzel. Formları gayet yerinde. Yaklaşık olarak bir kutuya 15 tane sokmuştum. Gayet başarılı bir şekilde hepsi köklenmiş vaziyette. Bunları tekrar Mart'ta sökeceğim. Facebook gruplarında görüyorum arkadaşlar, limon köklenmez, uğraşmayın, çekirdek ekin, ona aşılayın diye bazı arkadaşlar bilmedikleri yere konuşuyorlar. Diğer arkadaşları etkiliyorlar. Arkadaşlar, limon Mart ayında çelikten çok rahat kökleniyor. Mart'tan sonra da havai köklendirme yoluyla Ağustos ayına kadar yapabilirsiniz. Dalında havai köklendirme. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar.